Kıymetli kaymakamım, değerli belediye başkanım, saygın hazırun, şairler, şiir severler, hepinizi en derin duygularla selamlıyorum. Hoş geldiniz efendim. Şimdi izin verirseniz birkaç cümleyle kıymetli hocam Ahmet Süreyya'yı anlatmak istiyorum. Efendim, Ahmet Süreyya bana göre benim tanıdığım, bildiğim Ahmet Süreyya Toruna ağabeyim bu şehre biraz büyük geliyor. Yani çok kıymetli, çok değerli, farklı bir yapısı var. Bendeki hali çok yüce. Onun için kendilerini her haliyle örnek alıyorum, muhabbetle seviyorum ve adına yazmış olduğum bir şiiri, bir şiiri çok beğenildi. yüz bir tane Süreyya ile tamamladım. Yani adına yapmış olduğum kitap içerisinde yüz bir tane Süreyya'ya yazılmış şiir var. Kitabımın adı da Süreyya. Onun için kendisine atfediyorum. Yani ee, bilmiş olsun, muhabbetim sonsuzdur. Var olun, sağ olun. Efendim şimdi ben şiirime geçeyim. İzninizle. Evet. Ya sen gel ya da ecel. Hüznünü taşıyorum boşa geçen günlerin. Çilesine katlandım melul mahzun günlerin. Hayalimin dehrinde demledim melalimi. Görmeni çok isterdim o pejmürde halimi. Şimdi nasılsın bilmem. Ben hiç iyi değilim. Adına kilitlendi hançeremdeki dilim. Senin olmadığın gün ruhum öksüz ve yetim. O mücella çehreni görmektir saadetim.
Sensiz mana içermez narin dokunuşlarım. Kanadı kırık uçar gökyüzünde kuşlarım. İdamlık sehpaları her geceme kurulur. Sana mahkum yüreğim uykusunda vurulur. Mevsimlerim buz tutar, durmadan içim üşür. Kan revan şu gönlüme, sevda kıymığı düşür. Benim sensiz feryadım bir tek ona ulaşır. Yaratandan ötürü senin sevgini taşır. Kalmadı dizlerimde ey yar zerrece mecel. Gelemem deme sakın, ya sen gel ya da ecel. Gayret ettim nafile, sözümü tutamadım. Unutmak kolay değil, ben seni unutamadım. İşte ben bu azaba canhıraş dayanırım. İnan bana her sabah kokunla uyanırım. Sensiz karanlık çöker, tüm ışıklarım söner. Bana, bana geldiğin günü dünyam cennete döner. Sanma ki divaneyim, ben ne de bir alkolik, sevda sancılarıyla kıvralan melankolik. Hayatımı mahveden birinin berdesiyim. Umrunda değilim ki ben o yarın nesiyim. Şiirler bestelenmez, gayrı çalmaz sazımız. Böyleymiş demek ki bizim alın yazımız. Bir gün, bir gün şu sarp dağları beraber aşamazsak, mahşere kalsın bu aşk eğer kavuşamazsak. Arz ederim efendim.